At ile geyik. Eskiden at da diğer orman hayvanları gibi özgürmüş. Güzel bir yeşillikte yaşıyor, burası benim diyerek kimseyi yaklaştırmıyormuş. Bir gün uzaklardan bir geyik gelip onun mülkünde yayılmaya başlamış. At kızgınlıkla geyiğe yaklaşarak, "Arkadaş, ne işin var arazimde, derhal git buradan," demiş. Geyik bu tehdide aldırış bile etmemiş. Hatta boynuzlarını sallayarak, "Gitmezsem ne olur?" diye ata meydan okumuş. At tek başına geyiği çayırdan kovamayacağını anlayınca oradan geçen bir adamdan yardım istemiş. Adam, "Olur ama ağzına gem vurup sana binmemi kabul edersen," demiş. At kabul etmiş. Adam atın ağzına gem vurarak üzerine binmiş ve geyiği kovalamış. At emeline ulaşmış, ulaşmasına da insanoğlunun ağzına gem vurup üstüne binmesinden hala kurtulamamış.